Mersin'de yaşıyoruz. Neyin ne olduğunu görüyoruz. Bakın en basit örnek veriyorum. Yani şimdi eleştiri eleştiri diyorsunuz da yani Mersin'de, siz de Mersin'de yaşıyorsunuz. İlk önce iki bin on dokuz yılından iki bin yirmi dört yılına kadar beş yıllık süre zarfı içerisinde Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediye başkanı Sayın Vahap Seçer. Bu yollardan gitmiyor mu belediye? Bu akıllı kavşakları kim yaptı?
Mersin Büyükşehir Belediyesi yaptı.
Siz memnun musunuz?
Arabam olmadığı için değerlendiremiyorum. <laughs>
Dolmuşla geliyorsunuzdur, bir arkadaşınızla biniyorsunuzdur.
Ben kendimin kaçamak diye benim arabam yok.
Kaçamak cevap vermeyin. Şimdi evet hayır. Yani bir akıllı kavşak diye bir sistem yaptılar. İnanır mısınız? Altı ışık, yedi ışık. Yolları genişletmek yerine yolları daralttılar.
Sizin öneriniz nedir bu konuda? Yani
Ya böyle bir şey olabilir mi? Biz eski haline getireceğiz.
evet, daha efektif mi olacak?
Tabii eski haline getireceğiz yolları. İnsanların biri sağa dönerken, biri sola dönerken altı ışık bekle, yedi ışık bekle.
Yani akıllı kavşak olarak da nitelendirin.
Akıl, ya bunun ismi akıllı kavşak mı? Bu akıllı kavşaksa akılsızını hiç düşünemiyoruz yani. Mersin için düşünemiyoruz.
Trafikle ilgili soruna ayak parmak basıyorsunuz.
Ya tabii trafik baştan itibaren Mersin'de sorun. Bakın Yenişehir'de oturuyorum ben. Sadece rahat nefes alalım, gidelim bir kahvemizi içelim diye marinaya gitmek kırk dakikamızı alıyor. Arası on kilometre yol. Nasıl trafik rahatladı?
Artan nüfusa bağlanabilir mi?
Hiç de artan nüfusa falan bağlamamıza gerek hiç.
Yani zaman zaman artan nüfusla ilgili değerlendirme.
Onların hepsi bir bahane.
Göç aldığı,
Hayır, onlar bir bahane.
deprem sonrası nüfusun geldiği
Hiç onların hepsi bir bahane. Sadece Mersin mi göç aldı? Bir şehir, komşu şehirlere de gidiyoruz. Antep'ine gidiyoruz, Kayseri'sine gidiyoruz, Ankara'sına gidiyoruz. Gitmediğimiz il yok ki, seyahat de yapıyoruz. O illerde de aldı. Adana almadı mı göç? Hiç böyle bir akıllı kavşak gördünüz mü?
şüphesiz.
Ben Türkiye'nin hiçbir yerinde böyle bir sistem görmedim.
Adana da göç alıyor.
Yani affedersin ucube bir sistem. Yani bir an önce biz belediye başkanı olmuyorsak kazanacak hangi belediye başkanı arkadaşımız olursa olsun, bu Sayın Vahap Seçer de olabilir, Sayın Serdar Soydan da olabilir. Rica ediyorum. Arabalarıyla şu kavşaklarda kırmızı ışıkla beklesinler. Kaç kırmızı ışıkla geçeceklerini dakika tutarak baksınlar. Böyle bir sistem olamaz.